Merhaba, Snowman X dört çift fanlı işlemci soğutucusunu inceleyeceğiz. Kutunun üzerinde Intel ve A M D ile uyumlu olduğu soketler belirtilmiş ve neredeyse hepsiyle uyumlu. Kutuyu açtığımızda şeffaf bir paket içerisinde bir gramlık termal macun ve dört adet montaj vidası bulunuyor. Fanla beraber Intel için bir aparat çıkıyor. Fakat ben bu aparatı başka bir soğutucuyla kullanacağım. Soğutucuyu anakarta montajlarken demir ayakları biraz bükmem gerekti. Onun dışında bir sorunla karşılaşmadım. Fanlar genel olarak çok gürültülü değil. Ledleri sorunsuz çalışıyor. Ben bu soğutucuyu Ryzen beş üç bin altı yüz işlemci ile birlikte kullanacağım. Normal düzeyde bir oda sıcaklığında işlemci boştayken ortalama otuz derece gibi bir ısınma mevcut. BIOS üzerinden herhangi bir fan ayarı yapmadım ve her şeyi stok bir şekilde kullandım. Cinebench R yirmi üç çoklu çekirdek testinde ise maksimum olarak yetmiş beş dereceyi gördü ve dokuz bin dört yüz kırk altı puan elde etti. İşlemcinin stok soğutucusuyla tam yükte doksan beş dereceye kadar çıkabildiğini düşünürsek değerler fena değil. İzlediğiniz için teşekkürler.